Bir milyar sana, bir milyar ona dedi. Gitti bir eşek aldı geldi. Ay oğlum bana tam parayı atma.
Ya.
Hepsiydi valla nahıllar. Şurada canın çıksın gitsin o imkanım var aman. Çocuklarla memnun. Peki, hepsi. O koynaların yoğurdunu, sütünü bu Abdullah bana çekiyor. Etini yağını çekiyor. Kuşlara sağdır bana çekiyor. Edirne'de gidiyor. Oğlum Allah çocuklarım iyi. Birbirlerine sen ben yok, bir şey yok. Bak bu beş milyara Memiş'im şuraya aldı o. Şu çürülük yer aldı. Şuru, şu aşağı tarafını.
Hmm.
Beş milyara pişin yolladı. Şunları da emmisinden beş, dördü aldı. Kim var aldı dayan var bu haydi. Alana zap git bir beş sene. Bir de Abdullah'ın işte bir ev yaptırdım öte tarafa. Hani vuracağıydı. Babamın tarlasına dedim. Ayağın yaptı sen diye. Yıkıldı yumuldu hani kendi yok. Çocuklarım vallahi çocuklarım birbirlerinize iyi olun.
Ya teyze sizin ço senin ço senin çocuklar iyi. Vallahi iyi.
Kardeş kardeşe iyi oldu mu dünyada o iyi.
Ya tabii tutkun olacaksın, tutkun.
İyilik. Ama kin oldu mu kelsin.
Tutkun olacaksın, tutkun.
Bunlar öyle. Eğer onun birine bir şeydi tamam onun hepsinin ağzında.
Tabii.
Evini aldayın yazdırı çizdiri işte su geldi bu geldi dir. Bilmeyin. Şimdi kızı makineler bozulmuş da çamaşır atar burayı. Alnın kızı var, bir kızı var evde zaten bir oğlu. Ana dedi gönül gelin Edirne'de. Ankara gitti askerlik. Mevlüdün bir ayı vardı. Orada gitmiş. Murat'ın çalıştığı yer dedi. Murat Akıbat. Bir şey. Akıbat Murat. Bahar Panga müdür. Onun bak resmen ödediler. Gayrı bu bahar alacak bu. Bütün onlar ödedi onlar.
Ya helal olsun.
Eğer, eğer onlar ilişi, eğer onlar bakmasa bunun hali nice olacak, bunun hali nice olur.
Helal olsun, helal olsun.
Vallahi billahi onlar bak.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Evini